iki bin yirmi bir A Y T'de çıkmış bir soru tipiyle beraberiz. Kolay sayılabilecek bir soru olmakla beraber ben bir iki tık daha zorlaştırdım soruyu. İki tane denklemimiz var. Buradan yok ederek x kareyi de y kareyi de hatta x'i de y'yi de rahatlıkla bulabiliriz. Alttaki denklemi iki ile çarparsam y kareler birbirini götürüyor. Çarpalım. Şimdi en üstteki ile en alttakini toplayalım. Bu durumda eksi iki y kare artı iki y kare birbirini götürüyor. X kare altı x kare daha yedi x kare. sekiz bir daha dokuz. X kare eşittir dokuz bölü yedi. X kare yerine dokuz bölü yedi yazarsam eksi iki y kareyi karşıya aldım. Biri sola aldığımı düşünürsek haline gelir. Bu da iki bölü yedi, iki tarafı da ikiye bölersek y kare eşittir bir bölü yedi. X kare dokuz bölü yedi ise x karekökünü alırsak ya üç bölü kök yedi veya eksi üç bölü kök yedi olur. Y kare bir bölü yedi ise y ya bir bölü kök yedi veya eksi bir bölü kök yedi olur. X eksi y'nin en büyük olması isteniyor. Bu durumda x'i pozitif, y'yi negatif alırsak bu iki tane eksi çarpıldığında artı olacağından en büyük değeri elde etmiş oluruz. O halde x yerine üç bölü kök yedi, y yerine ise eksi bir bölü kök yedi alıyorum. Burası artı oluyor. Dolayısıyla dört bölü kök yedi oluyor. Şimdi isteyen ifadede yerine koyalım. sekiz kök yedi bölü x eksi y, x eksi y yerine dört bölü kök yedi yazıyoruz. Ters dönüp yukarı gelirse haline gelir. sekize dört sadeleşti iki. Kök yedi ile kök yediyi çarparsak yedi. O halde cevabımız on dört.